Peki yeni dünya düzeni oluşurken Sayın Köni, tabii ben bu ülkenin vatandaşı ve ülkesini seven bir birey olarak elbette en üst konumda görmek isterim Türkiye'yi ama siz Türkiye'nin sahip olduğu güçler anlamında baktığınızda ekonomik olabilir, işte dediğim gibi siyasi güç olabilir, beşeri her türlü güce baktığınızda Türkiye'nin hak ettiği ya da Türkiye'nin iyi bir pozisyonda yer alacağını düşünüyor musunuz bu yeni dünya düzeninde?
Tahmin ederim. Şöyle bir ortam var. Türkiye eski düşmanlıkların bittiği bir ortamda
Hı hı.
geniş bir ekonomik alana yayılıyor. Mesela biz Afrika ile olan ilişkilerini tek bir ders olarak anlatırdık. Şimdi 2013'e kadar Dışişleri sitesine baktım. Konferanslar, toplantılar yarısı Türkiye'de yapılıyor. Bir Afrika ham madde alanlarına bir açılımı var. Orada etkinlikler var. İşte polis yetiştiriliyor, ordu yetiştiriliyor. Orta Doğu, Asya, işte 90'lara kadar bu alanlara açılamazdık biz. Yani Türkiye Avrupa ile ilişkileri vardı, Amerika ile ilişkileri vardı. Balkanlar sosyalist bloğu içindeydi. Yunanistan'la eskiden beri bir çekişme vardı. Orta Doğu'da da o çatışmaların içine pek giremiyorduk. Ama şimdi çok geniş bir alanda biraz da büyük güçlerin kendi çıkarlarının dışında da davranabilme imkanına kavuştu. Çünkü bu yeni yetişen Anadolu'daki kaplanların yeni yatırım alanlara ihtiyacı var. Eski büyük ekonomik sahipleri zaten Batı'yı ve Avrupa'yı tutuyorlar üretimleriyle, satışlarıyla. Şimdi yeni alanlar da bu dönemde ortaya çıkıyor. Eğer 28 Kasım'da Amerika'da yapılacak seçimlerde neokonlar tekrar kongrenin üçte birini ele geçirip Amerika'yı tekrar bu bölgede savaşa sürüklemezlerse Türkiye bu bölgede büyür. Ama neokonlar tekrar ele geçirip Amerika'nın eski askeri politikasına dönerlerse eskisi gibi uğraşıp dururuz, habire askeri harcamalar yaparız.